Bir şey mi oldu? Yoksa bir şey mi öğrendin?
Hayır, şimdilik bir gelişme yok. Ama bu durum çok uzun sürmeyecek.
Bugün mahalleye gideceğim. Dün Hediye ablanın durumundan dolayı gidemedim.
Tamam ama geç kalma. Yani ben götürürdüm seni ama şirkete gitmem gerekiyor.
Teşekkürler. Daha erken zaten. Ben Ayşe ile kahvaltı ettikten sonra giderim. Bir şey mi diyecektin?
Yo, ben en iyisi gideyim. Bu arada fotoğraf almayı unutma.
Merak etme. Onun için gidiyorum zaten. Bugün Mehtap'la görüşmem lazım.